Arkadaşlar işte o dediğim Divine Sunderer Akali'yi sizlerle birlikte test edeceğiz. Test edeceğimiz videoya hoş geldiniz. Aa, mikrofon acaba ne zamandan beri mütlü lan?
Can't escape.
Aa. Ve oğlum siz ciddi misiniz? Acaba ne zaman mütlendi lan mikrofon? Aa, tamam. Tamam abi, inşallah düşündüğüm şeyi başıma gelmemiştir.
My enemies won't.
Ay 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 ay. Yavaş pushluyorum. Yavaş yavaş pushluyorum. Rek'Sai'nin burada olduğunu düşünüyorum. Evet, bütün farmları da kaçırıyorum. Tamam, Rek'Sai botta. Ay Allah. Kahretmişsin be babacım ya. Ben ne yapıyorum ya? Uğur ne yapıyorum birader ya? Tamam, devam.
The old ways just don't work.
Aslında bir reset de ben mi alsam ya? Ne diyorsun? Alalım hadi madem ya. Böyle oldu. Yalnız o mikrofonun kapalı olması acaba ne zamandan beri öyle ya? Of, umarım videonun başından beri değildir. Hatta daha demin bir Camille videosu çektim. Belki onda bile kapalıydı yani.
I'm not here to make friends.
Size öyle söyleyeyim yani. İnşallah kapalı değildir. Eğer bu videodan önce Camille videosu izlediyseniz bilin ki mikrofon da çıkmış. Aa, Pink Ward almadım. Bu birazcık benim dangalaklığım oldu.
It's not the killing I'm about. It's the cost.
Sıkıntı yok. Şimdi lane bizim için şimdi başlıyor. Lane bizim için şimdi başlıyor. Akali'nin de early'si gerçekten çok zayıf arkadaşlar. Çünkü bir tane Q atabiliyorsunuz doğru düzgün. Ben pek güçlü bulmuyorum Akali'yi. O yüzden laning'de bu. Farmlarımızı alacağız. Böyle Q'mu attım.
Better break.
Böyle bir Q daha kaçtı. Adam base mi attı? Tamam, buraya last hit. Last hit devam.
An ally has been slain. Natural. Just the way I like it.
Tamam, potumu bastım. Başka hiçbir şey yok. W'mu bekliyor. B2 EP.
Cold steel and a target.
Fena değil.
An ally has been slain.
Ya.
They can't stop me. I have to die.
Şu an Ornn güzel bir engage atarsa bana bayılırım yani.
An enemy has been slain. Double kill.
Tamam, tertemiz. Eğer ki hani adamı kesemeyecek gibi olsaydım da ikinci ultiyi attığımda E'mi minyona tutmuştu ya. Şeyle çıkardım.
I work alone.
E'ye basar geri çıkardım.
Better for everyone.
Bu güzel oldu. Base'imi alıyorum. Divine Sunderer'a adım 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 adım. Ya bir göstermek istiyorum size şu tank Akali'yi ya. Şeyimi aldım. Ben de atacağım TP. İkinciye verdim.
You look dangerous.
Belki o tutuyoruz, çok daha iyi olur. Bak 7-8 olduktan sonra başlıyor işte. Bu build'in de makarası bu yani, onu söyleyeyim size. Hele siz Divine Sunderer bittikten sonra görün bir de beni. Yalnız ya şöyle bir E tutturursam adama büyük sıkıntı yaratırım. Hani onun da bilgisini vereyim. Güzel, bot lane de inceden toparlıyor. Ultim yok şu an aslında, çok büyük. Yani Rek'Sai'yi falan da bilmiyoruz aslında. O sıkıntı. Yavaş yavaş şurayı aslında benim bir düzeltmem lazım artık.
I get a pocket trouble and I have a ton.
Ignite'la oynadığım için o büyük minyonu ben ona vermeyeceğim. Tamam, büyük minyonu adamı aldığına pişman ettik.
Not required. They're scared.
Tamam, çıktım buradan. Çok güzel oldu, çok güzel. Ya ben bu Rek'Sai'yi bile var ya kesebilirim ha. Base atarsa bir wave daha pushlarım. 3. Tamam. Bir wave daha pushlayabildim, 10 numara oldu. AD Akali gibi diyelim biz bunu.
Ally has been slain.
Bayağı bayıldı. Jinx bayıldı.
No one tells me what to do.
Jinx bir ulti atabilirdi orada. Hafiften tank olmaya başladım yani hafif hafif.
Ally has been slain.
Onu görebiliyorsunuz yani. Eğer ki bu videonun başında mikrofonum mute'luysa diye tekrardan söyleyeyim.
Magic.
Özgürcüm sen şu ürünleri bir şekil gösterirsin artık. Grasp, Demolish, Bone Plating, Overgrowth almışım. Bu rün ağacındaki en kritik rünümüz Overgrowth. Hani bize asıl tank yapmamızı sağlayan şey.
This
Aklınızda bulunsun. Eğer ki bu build'den Akali oynayacaksanız aklınızda bulunsun rün page'i. Ve her matchup'ta da bu build oynanmıyor yalnız, onu da söyleyeyim.
don't
Misal Ornn vardı, oynayabilirim çünkü çok fazla basic atak takasına girebiliyorum. Veyahut da böyle bir Wukong, Irelia, hani Bruiser şampiyonlara karşı da gideri var bu build'in ama atıyorum Cassiopeia top geldi karşınıza.
too fast.
Hani bunu yapmanızı önermem. Normal Akali gibi kasabilirsiniz. 7-8 olduktan sonra enerji birazcık daha kendine geliyor ve daha düzgün oynayabiliyorsunuz.
I'm not here to make friends.
Devam. Rek'Sai'yi görüyoruz. Bu adam şimdi kulenin altında bekliyor ve her yerden ölüm haberleri geliyor ya.
I am my own master, just the way I like.
Ben de al. Tamam, güzel takas. Potumu içtim. Push yiyeceğim. İpim geliyor birazdan. Unut.
Should have run.
Akıllandı. Basmayacağım. <laughs> Basarsam adam kulenin altında öldürür. Yalnız base atıp bir anda Divine Sunderer mı alsam?
Enemy rampage. An enemy has been slain.
Olur. Hiç ulti basmasaydım keşke ya. Hiç var ya. Ya dedim ki yani artık bir şeyler yapayım, anladın mı? Bir şeyler yapayım çünkü oyun yani elden gidiyor. Şeyler yapmak istedim de götümde patladı ya. Ve ultimi de boşuna kullanmış oldum ya. Overgrowth'u da bir tamamlarsak. Yalnız ben şuraya TP atar bu Ornn oynarım onu. Bak işte ultimi atmasam misal bir kill beni orada bekliyordu mesela. Rek'Sai'yi Herald yapıyor olabilir ama oynanmazsanız 17 bin. Hemen Ignite attım. Yani riske girmedim. Çünkü Rek'Sai de koşuyordu.
You have slain an enemy.
I was just warming up. Can't stop me.
Turret plating will soon fall.
İpim gitti. O sıkıntı oldu. Yani bota mota bir yardım edebilirdim ama giren TP açılmazmış. Tamam mı? Bir demolish'i çalıştırayım. Tamam, güzel.
Youth and skill every time.
Böyle E'mi kullandım. Ulan bir daha çalıştıracağım şeyin pasif. Bir daha çalıştıramadım. Tamam, ben çıkıyorum buradan.
The words on their tombstone.
Bir base daha alacağım.
My muse.
Böyle bir botumu, Megişpen botumu bitirebilirim. Aslında armor bot almak da güzel ya. Yasuo'dur, Rex. Armor bot alayım ben. Bir tane de şöyle yapayım. Bir tane de Pink Ward alayım. Baba kaçar çekli. Ama bak mid SS yani. Bir daha söylüyorum bak sana, mid SS.
Every
Yani %90 o çocuk midde ya. At this point I don't care we lost. Ve bu yüzden bu adamlar çıkamıyor, anladın mı? Bir bebek gibi ağlıyorlar sadece. Onu biliyorlar. Sesi gelmiyor mu ya?
I could do this all day.
Your turret has been destroyed. Enemy rampage.
O'mu verdim.
An ally has been slain.
Güzel.
Your team has destroyed a turret.
Well, you aren't much of a challenge.
You have slain an enemy.
Ben oynayacağım bu oyunu. Ya benim amacım bu, size o build'i göstermek ya şu. Build'in nasıl bir şey olduğunu.
Your turret has been destroyed.
Gerçi az buz anlamışsınızdır ama.
Don't waste your
Yeah.
Sana o canla var ya, resmen kesiyordum elemanı ya. Tamam, Demonic Embrace'e gideceğiz. Potu sattım. Bunu da sattım, böyle yaptım. Zaten burada ward'um duruyor. Zaten girilmiyor. 11 olmuş. Baba oyun, ben ne yapayım ki? Ya ben istiyorum ki siz şu build'in mantığını bir öğrenin. Hani harbiden keyifli yani, görüyorsunuz. Durmadan gidip adamla dövüşebiliyorsunuz. Deneyebilirsiniz yani. Divine, ben itemleri söyleyeyim size baba. Divine Sunderer, Demonic Embrace, Shadow Flame. Yaptın, ne oldu? Buraya bir Divine. Buraya bir Demonic girdi baba. Şuraya bir tane Shadow Flame girdi. Şuraya bir Rabadon. Durumsal olarak Void Zhonya bitti. Çünkü biz bu oyun o kadar item göremeyecek gibi geldi de ondan dedim bir açıklayayım.
Steel's better.
<laughs> Göremeyeceğiz ya. Biraz benim böyle denesek mi lan bıçak?
Wars are messy. My kills are clean.
Bak bu itemlerle bu adamı da hani kesersem. Ama yalnız daha deminki o fight'tan sonra dedi herhalde.
Feel me now.
Oyuncu değil yani, dikkat edelim. Bırak lan o silahı manyak! Belliydi ya. Ya öyle böyle pasif oynayışından belliydi. Böyle bir dövüş istiyorum baba, dövüş verin bana. Attım TP, geliyorum. Bana gel. Dodge'la lan onu. Tamam, 1000 gold'umu alırım baba. Ben 1000 gold'umu almama bakarım yalnız. Olmazsınız. Kaç lan. Kaçamazsın. Bayağı tarıya tarıya geliyor. Shadow Flame'i almayı görebilir miyiz? Ben yok. Aslında FF'e de verebilirim ya. Versem mi FF'i? Dur dur, biraz bir tık daha oynayalım. Bir gıcık olsun. Yarın hep bana mı yapacaklar? Ben de onlara yapayım. <laughs> Hep beni mi öyle rehine gibi tutacaklar oyunda oğlum? Biraz da ben tutayım. Hadi lan, yok mu bir şeyler? Şunlara bir dalalım.
It's not about the killing.
O elindeki ne lan senin?
It's about how they're dying.
Göremiyorum. Bırak lan silahı manyak. Bu çocuğu.
Karma or kunai, depends how I'm feeling.
Ortam. Bu çocuğu değilim arkadaşlar ya. Ha? Aim in the lane up and I did it. Öyle mi? Bak şu an can barımı görüyor musunuz? Dakika 20'de 3K can var ve Akali'm hani damage'ım da yok değil. Onu da ayıktırayım size. Bir dövüşebilsem birileriyle size derdimi anlatacağım. <laughs> Yani konuştum konuştum da bu ilde göremedik bile ya sanki.
Everyone dies.
Bak damage'im de var hani, anladın mı? 6-1 Rek'Sai'ydi yalnız ha. İçtiğim Rek'Sai'yi. Ha işte bu build şimdi hani abi. Anladın mı?
Every time.
Bir saniye. Base alacağım onu. Oğlum. Ben şurayı da bir önümüzü de pushlayayım. O koydum baseme. Shadow Flame'e de adım adımız yalnız. Oğlum harbiden hani şu an haşlayamayacağım da adam yok oyunda. O Yasuo benim yani ben geçer bak. 3200 canım var arkadaşlar. Saygıdeğer güzel kardeş. 3200 can, 150 AP, 2, 150 AD, 200 AP. Bak bak damage'e bak baba, damage'e bak, hani ben size makara yapmıyorum oğlum burada. Yani şu damage'in hepsini ben atıyorum.
Hurt.
Özgür kapat burayı. Özgür. <laughs> Özgür sakın oğlum. Ama yalnız o kadar böyle tık tık damage'ı koyduktan sonra da bu hareket de yapılırdı. Şimdi bir de bunun üstüne güzel bir FF'i veririz baba. Tak diye de oyunun sonuna gelir miyiz? G. Abi oyun boktandı ama benim amacım sizlere bu build'ı göstermekti. Divine Sunderer, Demonic Embrace, Shadow Flame'le Akali'yi göstermek istemiştim. Oyun kötü oldu ama yine de öğrendiğinizi düşünüyorum. İzlediğiniz için size çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.